Buzlar Ülkesi ve Ben, Pengu. Merhaba minik dostum. Benim adım Pengu. Uzaklardaki bembeyaz buzlarla kaplı bir ülkede yaşıyorum. Buraya Antarktika diyoruz. Her yer kocaman buz dağları ve parlak karlarla dolu. Benim tüylerim simsiyah ve kar gibi bembeyaz. Üstümde minik bir smokin varmış gibi duruyor, değil mi? Şık olmak biz penguenlerin işi. Ayaklarım biraz tombik ama yürümeyi pek severim. Hatta bazen karda kayarak vızzzt diye ilerlerim. Çok eğlenceli oluyor. Biz penguenler uçamayız ama çok iyi yüzücüleriz. Denizlerde balık peşinde koştururuz. Pıtır pıtır suya atlar, yüzgeçlerimizi çırpar, hop diye balıkları yakalarız. Bir de şunu bil: Biz hep birlikte yaşarız. Kocaman penguen ailelerimiz var. Bir araya toplanıp birbirimize sokularak ısınırız. Çünkü orası çok soğuk. Bazen fırtınalar çıkar. Brrr. O zaman hep yan yana dururuz. Tıpkı sımsıkı sarılmış dostlar gibi. Benim en sevdiğim şey minik yavru penguenlerin ilk adımlarını izlemek. Onlar kısacık bacaklarıyla cıp cıp diye zıplar, düşer, kalkar, tekrar denerler. Çok tatlılar. Şimdi sen gözlerini kapat ve hayal et. Uçsuz bucaksız bir kar tarlasında minik kanatlarını sallayarak yürüyorsun. Karlar arasında kayıyor, buzdan kaydıraklarda kayıp kahkahalar atıyorsun. İşte biz penguenlerin dünyası böyle kocaman, bembeyaz ve sevgi dolu. Belki bir gün buraya gelir, bizimle kartopu oynarsın. Kim bilir? Şimdi minik dostum, sana kocaman bir penguen sarılması gönderiyorum. Çıp çıp çıp.